Evet arkadaşlar, Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün çatımızdayız. Kuşlarımızı aldık, döneklerimizi. Gelmiyoruz ufak ufak. Ufak bir tokluk var döneklerde. Bugün hiç modunda değil benim kuşlar. Acaba bakın orada bir tane dönek indirmiş. Mardin indirmiş. Aşağı indi. Gelecek 2 dakikaya. Onun orada da belki bir video çekerim. Gideceğim çünkü oraya. Evet arkadaşlar, dönekler son durumu, size bir dönek atayım. Döneğe devam arkadaşlar bu arada. Dönekçilik bitmedi. Garga besleyecektim, vazgeçtim. Ne gargaymış, ne oymuş, ne buymuş. Döneğe devam, gel. İşte oğlum kümese gelme. Gördüler yemi. Yürü. Geç içeri. Sen içeri içeri. Sen dur. Sana kurutu açacağız. Yani uçuyor. Rüzgar aşağı döndü arkadaşlar. Kötü bir hava var. Rüzgar yukarıyken güzel. Bakın orada. Gel. Gel. Şşt, hayır lan, hayır lan. Ben içeriden kurutu attım kuşa bu arada. Hadi lan, bugün döneceksin inşallah. Bu arada şöyle bir akkol dönek yakaladım. Onu uçuracağım. Çektim kanadını. Nerede? Geliyor. Gel. Hadi. Gel. Yap lan. Hadi lan. Lan ne yapıyorsun bu oğlum? Şimdi. Gel. Abi oğlum bu. Ya yak, bundan olmaz. Bu boyun sıkarak gelecek. Hoppa. Dediğim gibi sıkarak geleceğini biliyordum. Bayağı dönek var. Şaka şaka alttan <laughs> akıyor. Şu baskıda Hakan abinin benim burada kaldı. Sarı dönek ne yapıyorsun? İyisin inşallah. Bakın arkadaşlar, şurayı yaptım ya. Şuradan ilk önce orayı yapmadan önce su alıyordu. Şimdi yaptım. Sadece şu arkadan giriyor. Orayı da yaptım. Tek şuralar kaldı. Burayı da aslında çimento falan vurmuştum da. Tekrar yapacağız. Bakın yeni göstereyim şöyle.
İçeri girelim. Benim dolapçılarda ne son durum ne? Bakalım orada da. Neler var ne orada. Bakın arkadaşlar 25 kilo klekin aldım. Kuşları şey yapacağım. Burada çatıyı yapacağız. Benim dolapçılar Recep abi arıyor büyük ihtimal. Efendim abi. Çattayım. Gideceğim abi, şu an videodayım. Yo durdurmadım, şu an seninle konuşuyorum. Arkadaşlar Hakan abi selam var. Tamam hadi görüşürüz. Evet. Arkadaşlar Hakan abinin selamı var. Bu akşam büyük ihtimal mezat videosu inşallah gelir. Evet beyler ne yapıyorsunuz, iyisiniz inşallah. Allah sormayayım ben diyeyim. Bebişlerim çıkmış arkadaşlar. Bakın hop kafayı gösterdi oradan bize. Şeker dolapçım kırgındı, yumurtladı, rahatladı hayvan. Arkadaşlar şöyle bir dönüyor ki Allah demem lazım. Şunlara yem vereyim. Hakan abim kümesi temizledim. Bunların kümesini de temizlemem lazım. Arkadaşlar bunlara karışık yem veriyoruz. Normalde arkadaşlar buraya eşhane. Ben buraya yem koyuyorum. Afiyet olsun gençler. Evet bebişlerimi de çekeyim böyle. Maşallah alırım arkadaşlar. Maşallah alırım maşallah. Nazar değmesin inşallah. Burada iki tane yumurtam var. Bunlar da bugün bu akşam gece falan çıkar. Dodik yavruları tek bırakamıyor direkt. Hop, ay ezdin yavruyu lan. Direkt üstüne yatıyor. Size afiyet olsun. Bakın şurada Miro baskımın kanatları bak nasıl parlıyor maşallah. Evet arkadaşlar kuşları görüyorsunuz. Yani ben bu kümesi komple yavru alacağım. Recep abi dedi bir tane sarı ayna kuyruk dolapçı var arkadaşlar, yakaladı. Dişi motor gibi dönüyor. Ona biraz iş koyayım da Recep abiden alayım onu. Dişi lazım. Şu Makedon erkeğe vuracağım. Full aynalı Makedon'a. Ona dişi lazım. Recep abi iş koyuyorum da inşallah verecek, alacağız ya. Onu alırım büyük ihtimal Recep abiden. Güzel dişi çünkü. Burada ne var ne yok. Hele ne yapıyorsunuz, iyisiniz inşallah. Allah ben de iyiyim. Burada ne var ne yok. Ha. Arkadaşlar burayı temizledik. Yerleş gibiydi biliyorsunuz. Yok.
Şöyle bir takım Bursa var burada, hazineler. Burayı arkadaşlar komple kaldıracağım. Burayı tekrardan kümes yapacağım. O havalandırma yerleri var ya şurada. Orayı falan her yeri kapatacağım. Buraya büyük ihtimal Miro Akbaş, Miro atarım. Bunların yemlerinden suları orada vardı. Çıkalım buradan. Arkadaşlar Hakan abi kümesimizde 3 çuval var. Bunlar 4 çuval, hatta bir tane daha var. Bunlar bu akşam çöpe gider. Recep abi uçuruyor. Bakın görüyorsunuz. Ya bende daha fazla var abi, kaldırdım. Bu ne? Bakın yeni uçuruyor bir tane. Ya kaldı herhalde Mardin'i. Yoksa kaldırmaz. Ben Recep abiyi tanıyorum. Buraya bakalım arkadaşlar. Tertemiz. Maşallah ne güzel temizlemişim lan. Elime sağlık vallahi. Kuşlar daha net gözüküyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Kuşlar acayip tok. Bir tane çakmak dolapçı indirdim. Hatta bakın. Bizim grup var arkadaşlar. Kaçakçılar grubu. Oraya ses attım. Bir dakika videoyu bulayım. Bakın. Şu yan tarafta. Bak pasoya atıyorum. Böyle yan döndü. Bakın tam şurada. Böyle yan döndü. Durdu durdu. Gitti. Bakayım. Evet arkadaşlar bakın Recep abi de video atmış. Bakın duvardaki Mardin kümesini gösteriyor uçan kuşları. Bir tane de oyunu Mardin'miş. Bakın tam şurada. Mavi görüyorsunuz. Yakalamış onu da. Bizim kaçakçılar grubu var. Burada kim var? Hakan abi, Recep abi, ben. Bakın. Eray abi bir de. Biz akşam mezata falan gittiğimiz arkadaşlar buradan konuşuyoruz. Az önce konuştuk zaten. Akşam mezattayız diye. Kaç tane kuşun kanadı açık benim burada? 3 tane. 1, 2, 3. Bakayım. Şu döneğim de güzel ya. O uçacak arkadaşlar. Sarı döneğin işi. Vallahi güzel şeyler olmaya başlıyor. Buraya bu kadar tüy toplamışlar da hangisi giriyor anlamadım ki. Anlayamaz. Anlayamaz. Neyse arkadaşlar videoyu sonlandırayım. Şaka şaka sonlandıramayacağım. Geleceğim. Recep abi gel gel diyor. Gelecek abi. Aa Mardin'i kaldırmış uçuyor arkadaşlar Mardin. Hop. Vallahi yo. Nasıl yani? Aha kaldırdı. Çekelim bakalım. Kaldır kaldır kaldır. Maşallah.
Arkadaşlar bakın şu dolapçı Yunus Dayımın dolapçısı. Çok acayip dönmeye başladı ufak çatının kuşu. Wow. Çıldırıyor çıldırıyor vallahi çıldırıyor. Aa çıktı. Onu da arkadaşlar bu arada öyle döndüğüne bakmayın. Kralı indiremez yani, istediğiniz yerden salarım onu. Oha ben de diyorum Recep abi niye bu kadar az kaldırıyor? Aa benim çakmak dolapçı işte. Arkaya bak, arkaya bak. Aa geldi geldi. Geldi Recep abi geldi. Evet Recep abi koyuyor. Seyrediyoruz. Bakın çakmak dolapçı arkadaşlar indirdi. Hop reis affetmez. Koydu çocuğu. Hadi. Gel. Döne bak karşıya gittik. Nerede lan? Vallahi anlayamadım. Dönek. Ne yapıyorsun lan sen karşıya koydun? Bu ne? Kulağıma ha. Gel. Acayip kaçak var arkadaşlar. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar ben o videoyu sonlandırayım. Recep abinin orada da videolar gelir büyük ihtimal. Bugün gideceğim şimdi. Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere, iyi seyirler.